Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Arda. Bugün sizlerle birlikte TikTok videoları izliyoruz bu hafta ilgili. Ve arkadaşlar bakalım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bakın. Kanala abone benim için de geçerli. İnşallah kanala abone olup like atana Leon çıkar. Trick shot mı geliyor? Ne olacak? Trick shot yok, paslaşarak gol attılar. Paslaşarak gol attılar. Deli ettiler adamı ya, paslaşa paslaşa. Bu doküman görüntülenmiyor ne ya, onu anlamadım da neyse hadi. Bakın abone olmaya gösteriyor. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bize bir çıkmaz ya. Herkes de var. Bakalım ne yapacak? Fulya bir de ne yapacak şimdi? Bir de yıldız gücü mü çıktı?
Sen değil.
Ya Allah.
Siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksın.
Bunu çok beğenmedim gerçekten. Siz de yorumlara yazın. Oo Genie. Bak bunu beğendim işte.
Система поиска пидорасов активирована. Пидорас найден.
Çok iyi. Oo Genie'ye bak. Güzel kostümler var abi ya. Çok güzel kostümler var. Çok güzel. Çok güzel. Tavukçular mı geliyor? Gelmiyor la. Evet, bunun bugu var. Bunu aslında çok kişi yaptırmaya çalışıyor videolarda. Ama bunun üstüne kalkmayacaksınız. Hedefi Burak ama hedefi Burak tutturamıyor. <laughs> Bu komik bir şey, güzelmiş. Bu arada bu hayattan izliyoruz. Açıklamaya bırakacağım. Gidip kanala abone olmayı olabilirsiniz. Gereken de olun tabii ki de. Adam 14'lü toplamış.
Zaten avda kaçarsa adam helal olsun diyecektim de. Nasıl? Atamadı onu. Ay yazık lan. Gerçekten bak, Sprout'un yakınına geldiğinizde Sprout vuruş atamaz. Yani atar da size atamaz. İşte o var. Abone ol. Kanala abone ol. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur. Oo, ay yazık lan. Tam gol atıyordu adam ya. Vallahi üzüldüm ha. Gerçekten. Ne yapıyor bu? <laughs> Ay oraya koydu. Şeye yakalandılar. 30'a. Oo güzelmiş ama ben beğendim onu. Bak güzel mi? Bu bence bu da. Doğdukça böyle canı azaldıkça canı geliyor. Bu yıldız gücü bence. Tam olarak bilmiyorum ama ooo çok güzel bir görüntü olmuş. Çok beğendim. Çok fena beğendim. Siz de en çok beğendiğinizi numaralı olarak yazın arkadaşlar. Ana yazık lan. Alırsa El Primo helal olsun. Ama alamadı uçurdu. <laughs> Çok akıllıca oynadı ama. Helal olsun. <laughs> Allah'ım ya. Bak bunu ben hiç yaşamadım ama yaşayabilirim. <laughs> Bak iyiymiş. Bunu daha yeni gösterdi.
Тамбуры вокруг на нас ничего не спросят. Давай говорить о чем всерьез. Давай этот дым мы пустим прямо в воздух,
Lan Spike. Şarkısını çok beğendim ama çünkü kendisini çok beğenmedim doğrusu. Oo. Böylelerle arkadaş olmayacaksınız. Ana. Oo. Çok iyi yapmış, bunu beğendim. Hatta çok beğendim bunu. Siz de yazın, numaralı olarak tutun arkadaşlar. Ona göre çok beğendim ama ben.
Oo, güzel. Ay! La bugün hep maç bitiyor ya. Ne olacağım? <laughs> Ana görmedi la. Keşke oraya gitseydim kanka. Oo, Mortis'ten güzel bir kaçış olmuyor. <laughs> Güzelmiş bu da. Bak bu şimdi ikisini de alacak bakın. Ay havada kaldı. Bu almamış. Gol. Değil. Maç bitti. Oo, ultisiyle adam aldı. 3 kişi. Oo, 2 efsane bir destansı tatil aldı. Çok iyi, çok beğendim. <laughs> Bak beğendim El Primo'nun oynayışını. Daha yeninkini de beğendim.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
Oo, çok güzel attı. Çok güzel yaptı gerçekten. Oo. Çok beğendim bunu da. Çok güzel yapmış. Ya aman diyeyim, bunları birleştirmeyin abi.
Elérkezett a nagy pillanat. A nagy-nagy-nagy pillanat.
Bakalım ne olacak.
Oh my god! Úristen! Úristen! Kinyitottam be! Mi a
İnşallah videoyu beğenen efsane veya bir karakter çıkar diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çok güzel şarkısı ya.
How can I get to taxi?
Çok beğendim şarkısı.
Aa, ben de bunu yapıyorum karlım olduğunda. Lan bir vurmuyor adam ya. Hadi öldü adamsın. 10 dakika 10 saniyeymiş zaten. Siz de 10 dakika 10 saniye bekleyiz arkadaşlar. Çünkü 9 dakika falan sürdü ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çıkın. Bye.
Altına bir şey koy lan.